İyi akşamlar. Çemaş günlük grafik. Çemaş'ta şöyle bir kırmızı vardı geçen hafta. Onu kaldırdım. Yani kırıldı. O kırmızı geçildi artık. Üstüne de hemen bir ertesi günü düşmedi. Yani hala kırmızının üstünde kapatmaya devam ediyor. Bunu kaldırdım. Geçildi yani. Geçilen şeyleri tutmanın alemi yok grafikte. Şimdi biliyorsunuz burada daha önce anlattım. 1 lira 1 lira 10 kuruş var. 1.10 kırılırsa aşağıda 1 lira dip alan var burada. En önemli alan da orası. Yani risk yönetimi yaparken dikkate alınması gereken bir alan. Şu an için söylemiyorum. Şimdi şu an çok tabii fark. Yani ama yaklaştığı zaman. Yaklaşırsa daha doğrusu, ben yaklaşır mı bilemem. Şimdi geçen hafta tabii videodan tam ben 2 Ağustos'ta çekmiştim videoyu. Şurada çekmiştim. O videoda da söyledim. Yine tekrar hatırlatayım yeni izleyenler için. Şimdi çok şeyden geldi. Yani bir onlardan, birlerden maliyetlenenler vardır. Bilemezsiniz. Çok kısa vadede kar verdi. Bu biraz normal yani 4-5 günlük satış. Öyle çok anormal bir satış diyemezsiniz. Zaten henüz akımı bozan da bir satış olmadı. Üstel 8'in üstünde durmaya devam ediyor fiyat. Yani 1.31'in üstünde durmaya devam ediyor. Burada 1.30, 1.26 olarak iki tane destek takip edilebilir. 1.26 bozuluyorsa o tedirginlik verici olur. Ama 1.26 bozulmadan da ya basit bir düzeltme olarak da fiyat hareketini düşünebilirsiniz. Hani en aşağıda böyle nereye sabredilir? Orada da 1.23, 1.20 aralığına kadar belki sabredebilirsiniz ama çok da anlamı kalmazsa bir yakaladıysanız akımı, yani çok kar kalmaz orada. Orası bozulursa biraz daha satış baskısı da negatif yönde tabii artabilir. Şimdi önümüzdeki günlerde tabii 1.26'nın üstünde kaldıkça bakarız yani. 1.45 direnç çizmiştim yani oraya doğru hareket geliyor mu? 1.45 geçiliyor mu? Buradaki takip etmemiz gereken nokta majör anlamda o. 1.45 geçiliyorsa çünkü bir yükseliş var. Bakalım orada hatta bir alım momentumunu da hızlandırabilir mi diye düşünüyorum 1.45'in geçilme. Arkasından 1.51 ve 1.63'ü takip ediyor olacağız önümüzdeki günlerde. Tabii yukarı doğru hareket eder kırılım yaparsa. Hacimler iyi aslında, yani burada çok sığlaşmıştı falan, bir pazarı negatif etkilenmişti Çemaş'ın. Şimdi tekrar bir hacimli şey görüyoruz. Günler geçirdiğini görüyoruz. Bu aslında normalde olumlu. Ya olumsuz da bir şey söylemeyeyim de yani satıcılarda da aynı şey var. Yani bir satıcı geliyor, o hacimler hala yüksek. Çok fazla yüksek. Bu biraz dengesiz oluyor. Biz yeşillerde hacimlerin yüksek olmasını, kırmızılarda düşmesini bekleriz açıkçası. Hani tam o hareketi yapmıyor Çemaş. Tek sıkıntı bu bana göre. Yani hacimler biraz daha böyle yeşil olarak artsa çok da ya artıştan kastım artmasına gerek yok. Hacmin şu anki değeri kötü değil de hani düzenli olarak daha böyle artan bir skalada yeşil bir şey görsek, hacim barları görsek. Yani şuradaki gibi böyle biraz daha düzenli artsa daha iyi olacak. Bu aradaki kırmızıları mesela söylüyorum, bunların düşük olması lazım. Yükselen akımlarda biz öyle görürüz.
Kırmızı yaptığı günler hacim genellikle çok düşük olur. Keyifsiz olur. Yeşil yaptığı günler yüksek olur. İşte tam onu tutturamadı Cemaş. 60 RSI kendi ortalamasının üstünde hala alıcılar piyasada aktif olduğunu gösteriyor bize. MACD'ye bakıyorsunuz, o da pozitif. Biraz tabi boyunları büküldü. O yukarıdaki kar realizasyonlarının boyunları büktürdü ama negatif bir şey yok. En azından sat kesmemiş henüz hiçbir tanesi. <clears throat> Özel bir mum formasyon yok. Söyleyeceğim başka bir şey de yok. Herkese iyi haftalar.